Levi's. Frikik verme. Sebep? <laughs> Niye vermiyorum frikik? Ben bekar bir kadınım. Bir sanatçıyım. İstediğim frikiği veririm yani. <laughs> Neyi paylaşacak? Evimde oturmuş içki içiyorum, onu mu paylaşacak? Anlamadım yani. Kime ne? Yani hatırım kalır paylaşmazlarsa. Çok da tın. Ve beni müsait olunca ara. Siz kimsiniz ki ben sizi nasıl arayayım? Ben sizi tanıyorum ki. Sarhoş gönlümde. Ay yalnız var ya. Kaç gece ağladım böyle gizlice. Ne yaptımsa seni unutamadım. Aa merhaba. Sizle mi beraber annemler? Ne güzel. Levi's. Frikik verme. Sebep? <laughs> Niye vermiyorum frikik? Ben bekar bir kadınım. Bir sanatçıyım. İstediğim frikiği veririm yani. <laughs> Kim ne karışacak yani benim frikik? Yani. Unutamadım. Hakan Altun inanılmaz söylüyor. Çok güzel ya. Gerçekten. Çok çok güzelsin. Ha bacaklar. Soğuk yani. Yani ha alemsin. Yani bekar bir kadının şort var altımda. Allah Allah. Arkadaşlar ben başka bir şey söylüyorum. Siz başka kim? Aa Metin. Metin Özülkü geldi. Evet Metin'cim öpüyorum çok. Özledik yahu. Murat'cığım neye söyleyeyim? Şarkıya devam edeyim tamam. <laughs> Unut dediler, ne yaptımsa seni unutamadım. Unutamadım. Keyfim yerinde tabii, çok şükür. Yani. Valla bikini de giyerim, mayo da giyerim yani.
Ne oldu?
Bir tanesi bikini diyor, giy diyor. Altınızda diyor şort mu var diyor. Biz şimdi size Müslüm Gürses'ten ne açmalıyız biliyor musun?
Ne?
Neydi Müslüm'ün o şarkısı? İnanılmaz bir
Hangisi?
zamanın eli değdi bize.
Dur, neydi o şarkının adı?
Ha, neydi o? Zamanın eli değdi bize.
Zamanın artık geri ver.
Ha.
Geri veremezsin aldıklarını.
Demezsin aldıklarını artık geri ver. Geri verilmez hiçbir yanılgını. Öyle miydi?
O şarkı, o da adı.
Olsun muydu şarkının ismi? Ha, bir şansım olsun.
O muydu adı?
Evet, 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 bir şansım olsun.
Tamam.
Müslüm'ün o şarkısı şeydi değil mi arkadaşlar? Yarın magazinciler beni paylaşırlar. Paylaşsınlar, ne yapalım? Yani yanlış bir şey yapmıyoruz ki. Neyi paylaşalım? <laughs>
Öyle mi yazmış?
Nerede? Magazinciler dönüp kendini paylaşsın önce. Anlatabiliyor muyum? Önce onlar dönsün ki. Bak gene başlayacağım şimdi bak. Bak şimdi gene hani şuralarımda bak keyfim yerinde, tadımı kaçırmayın rica edeceğim, olur mu?
Hayır.
Yani keyfim yerinde değil de. Evet, Müslüm'den. Müslüm Gürses'ten bir şarkı. Bu arada magazinciler falan. Tamam mı? Günahı bana, sana ne? Değil mi? Bakmak zorunda değilsiniz. Bakmak zorunda değilsiniz. Arkadaşlar. Keyfimizi kaçırmayın. Çok güzel şarkılar çalıyoruz burada şimdi. Ah, Zeynep Bastık açar mısın?
Hangisi?
Dargın. Dinledin mi?
Dargın.
<gasps> Çok güzel. Şimdi size Zeynep Bastık çalacağız. Bak böyle de bir canlı yayın yapıyoruz. Kaybedenler <laughs> Kulübü olarak.
İstek alıyoruz.
Evet, istek alıyoruz. Kaybedenler Kulübü olarak biz bu gece size canlı yayın söyleyeceğim.
Aslında bir tane sen söylesen canlı canlı.
Şu Zeynep'e ben sesimi açmaya çalışıyorum içkiyle.
Ha tamam tamam tamam.
<laughs> Ben şimdi içkiyle sesimi açmaya çalışıyorum.
Ah.
Evet.
Onu açtıktan sonra size canlı bir tane şarkı söyleyeceğim. Zeynep Bastık gerçekten çok güzel bir şarkı yapmışlar. Şimdi onu çalacağız. Ama Kaybedenler Kulübü'nde böyle biraz garip konuşuyorlardı. Nasıl konuşuyorlardı?
Kim bu Erol Egemen abi?
Kim var?
<laughs> Erol Egemen.
<laughs> Erol Egemen. <laughs>
Hangisiydi? Şey şarkı?
İşte Dargın.
Dargın.